Herkese selam. Dün Note dokuz tanıtılmıştı. Lansmanda bulunmuştum. Oradan birkaç görüntü de ekleyeceğim arkadaşlar. Bugün ise Note dokuzu satın aldık ve kutusundan çıkartacağız. Ee, bugün siparişi verdim. Çünkü Türkiye'de iki mağazada vardı. Biri M R, diğeri ise Bağdat Caddesi'ndeki Samsung Deneyim Merkezi'nde. Bu iki mağazada sadece satışa çıktı şu an. Daha sonra ise diğer mağazaları da yavaş yavaş gelecek arkadaşlar. Aradım saat on iki gibi sipariş verdim. Saat beşte aradılar. Gittim aldım geldim. Her neyse lafı uzatmayalım. Ee, telefon alırken bir de e, bir yıl içinde üç kez kırılmaya karşı da sigortalattım. Onun yanında bir hediye daha verdi. Onu da göstereceğim şimdi. Şöyle bir pakette telefonu verdiler. Note dokuzun kutusu. Note dokuzu ön siparişte satın aldığınızda arkadaşlar yanında IconX hediye ediyor. Bir de sigorta yaptığımda e, bir tane kılıf hediye ettiler. Bunları böyle kaldıralım. Bugün ise arkadaşlar bizim asıl odaklanacağımız olay Note dokuz. Hadi gelin beraber Note dokuzu kutusundan çıkartalım. Gördüğünüz gibi Note dokuzun kutusu burada. Burada ise IconX var yanında. Ön siparişle aldığınızda hediye eden IconX'in kutusunu daha sonra açacağız. O yüzden kaldırıyorum ve Note dokuzun şöyle ben kutusunu birazcık göstermek istiyorum. Burada e, Note'un kalemine yer vermişler. Samsung garantisi olduğu. Burada birkaç bilgi var. Cihaz hakkında bilgiler mevcut arkadaşlar. Alt tarafta e-mail numarası var. Çok oraya girmek istemiyorum çünkü satın aldık. Hatta oraları ben flulayacağım. Şöyle kutusunu çıkarttığımızda arkadaşlar şöyle Samsung yazısını görüyoruz. Burada etiketimiz mevcut arkadaşlar. Şimdi bu etiketi açmamız için bir falçatamıza başvuralım. Vallahi temiz açtım. Şöyle bir geçirme var. Şimdi ben de merak ediyorum. Sizlerle birlikte açıyoruz. Note dokuz, Galaxy Note dokuz yazısını görüyoruz arkadaşlar. Hop, telefon karşımızda. Ee, telefona girmeden önce heyecan olsun. Bir şuraya bakalım isterseniz. Burada iğnemiz mevcut arkadaşlar. Sim kartını takmak için şöyle açalım. Buradan neler çıkıyor görelim beraber. Hızlı başlangıç kılavuzu var. İçinde de başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle çıkartalım görelim. Nasıl telefonunuzdaki verileri aktaracağınızı gösteriyor arkadaşlar. Ee, burada da birkaç bilgi verecek kılavuz mevcut. Eminim ki kimse bunları okumuyor. Her neyse. Ee, içinden başka bir şey çıkmıyor. Yani Apple'daki gibi bir sticker söz konusu değil. Daha önce de zaten olmamıştı bildiğim kadarıyla. Ve telefon karşımızda arkadaşlar. Zaten dün birçok kişi ön incelemesini yayınladı ama büyük ihtimal kutu açılım e, ilk olacak. Şöyle bir telefonu ben <laughs> gene bir koymak istiyorum açıkçası. Biliyorum çok sinirlisiniz şu an. E, şöyle bir koruması var. Kutu içeriği gerçekten dolu olduğunu söyleyebilirim her zaman gibi. Şimdi şurada U S B connector var dedik. Şöyle önce bir şarj aletine bakalım. Ee, tabii ki hızlı şarj özelliğine sahip bir adaptör geliyor. Şöyle göstereyim. Hatta kaç amper? E, dokuz volt bir nokta altmış yedi amper ya da beş volt iki amper çalışan bir hızlı şarj özelliğine sahip siyah bir adaptör var. Ee, Yanında şöyle gördüğünüz gibi U S B connector var. Type-C'den U S B'ye dönüştürüyor arkadaşlar. Ya bu oldukça yararlı. Bunları yanlış bilmiyorsam S altıdan beri koyuyorlar. Ee, yanlışım varsa düzeltin. S yedi de olabilir. Her neyse, buraya açtığımızda arkadaşlar şöyle şarj kablosunu göstermek istiyorum. Şöyle alalım buradan. Şarj kablosu var tabii ki Type-C. Her zaman gibi. Açmak istemiyorum burayı, bozmayacağım. Burada A K G kulaklığımız var biliyorsunuz. Önceki serilerde çok beğenilmişti. Hala da beğeniliyor. Gerçi e, Gear IconX varken e, bunu kullanacağınızı pek düşünmüyorum ama tabii yanında bir alternatif. Burada işte kulak içi aparatları vesaire var arkadaşlar. Şimdi ben burayı şöyle bir toplayayım. Telefona dönelim hemen. Ve telefon karşımızda arkadaşlar. Şöyle bir, e, bir çalıştıralım. Şurada güç tuşu var. Gördüğünüz gibi bir ilk açılışı yapalım. Telefon açıla dursun. Gördüğünüz Note dokuz Samsung Galaxy. Şöyle kısaca gösterelim. Jack yuvası, Type-C, hoparlör, mikrofon. Tabii ki burada neyimiz var? Kalemimiz var. Siyah telefona siyah kalem arkadaşlar. Gerçekten şık duruyor. E, detaylı inceleme olmadığı için buradaki özellikleri değinmeyeceğim ama kalemin bataryası yok. Kondansatör sayesinde kırk saniyede şarj oluyor. otuz dakika boyunca kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Başlangıç kısmına geldik. Dediğim gibi bu kutu açılımı olduğu için devam etmeyeceğim. Yukarıda ben size kamerayı göstereceğim. Ahizeyi göstereceğim. Üst kısımda sim kartınızı ve S D kartınızı takmak için gerekli yuva. Mikrofonu görüyoruz. Burada Bixby tuşunu, burada ise ses artırıp azaltma tuşunu görüyoruz arkadaşlar. Buralar gene boş. Tabii ki kavisli bir ekran var karşımızda gördüğünüz gibi. Ve arka kısma geldiğimizde ise arkadaşlar iki adet kameramızı görüyoruz. Flaşımızı burada kalp atışı hızımız vesaire ölçmek için gerekli sensörler bulunuyor. Alt kısımda ise parmak izi okuyucu görüyoruz. Burada farklı bir değişim var gördüğünüz gibi. Eski notlarda kameranın yanındayken bu sefer kameraya parmak atmamak için birazcık altına yerleştirilmiş. Oldukça iyi olmuş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Note dokuzu kutusundan açtık. Umarım kısa süre içinde de incelemesi kanalımızda olacak. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki kutu açılım videolarında ya da inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.